Evet dostlar, yine sürüyoruz. Öyle pek rahat bir gün değil. Yine acayip trafik var, iş çıkışı. Yapacak bir şey yok. Havayken değerlendirmek lazım. Sonra bulamıyoruz bu havaları. Bulmuşken çıkalım. Neyse. Hava şu an 16,5 derece. Gayet iyi. Saatte 6'yı çeyrek geçiyor. Ben 12 kilometre yoldayım zaten. Şöyle biraz yol tepeyim de düzgün rota bulup oradan gideyim dedim. Trafik izin vermedi. Ancak şimdi kendime doğrulttum kamerayı. Hadi bakalım. Yolu çizeceğiz bugün. Siz şimdi ekranda görüyorsunuz ama benim için hala bir muallak. Yolda görüşelim. Doğuya döndüm. Bu taraftan Halk Kavşağı'ndan havalimanına bağlanacağım. Yani bugün Antalya'da sabahtan beri durmayan rüzgar var. Epey rüzgarlı soldan vuruyor. Ve beni sağa atıyor sürekli. Biraz ara bırakıyorum ki bir an sağa atarsa kaldırıma çıkmıyorum. Durduk yere. Evet. Sonunda arkadaşlar geldik. Sabahtan beri çıkıyorum %1, %2 ile. Şimdi ilçeye geldik.
Sağ taraf Antalya. Sol taraf Serik. Burası havalimanı. Tura başlayalı 20 kilometre olmuş. Evet, buraya da geldik. Ha tabii fena halde yoğun. Saat de 6.30 geçmiş birazcık. Havalimanı yan yolu ve dolayısıyla kuzeye giden yol. Ben şu gözlüğü çıkartayım. Yani hava biraz daha aydınlatmış aslında. Gözlük bayağı bir etrafı karartmış. Evet, bir önceki kavşak kapandığı için Lara Kulu dönmek için mecburen biraz içeri giriyorsunuz, sonra geri çıkıyorsunuz. Böyle değişik oldu. Öyle dönüyorsunuz işte. Evet. Burada bir kuraldan bahsedelim. Aynı bunun gibi bir araba arkasından gidiyorsunuz. Bundan daha yakınsanız eğer dikkat edin. Aracı ortalamayın. Çünkü araç sürücüleri yoldaki çukurları ortalarlar. Siz de ortadan giderseniz bir anda o çukurdan kaçma şansınız kalmaz. Ve Allah korusun kazaya sebep olabilir. O yüzden okulda yakınsanız sağdaki tekerin izinden gitmeye çalışın. Aklınıza bulunsun.
Evet, 28. kilometrede neredeyse Ermenek Kavşağı'na geldim. Hava 14 derece. Rüzgar dışında her şey iyi ve yolunda. 30,5 kilometre gelmişken yine Kundu yoluna döndük. Buradan devam edeceğiz rotamıza. Bugün biraz yol tepelim ve sonlara dikkat etmek lazım. Fazla nabzı yükseltmek istemiyorum. Sürüşün amacından şaşmak istemiyorum. Zaten şehir içinde epey bir nabız yükselttik. Trafikten mütevellit. Yapacak bir şey yok. Zaman zaman gerekiyor. Hadi bakalım yola devam edelim. Buradan döneceğiz. Bir defa sağdan gidiyorum. İlk defa sizle beraber yola giriyorum ben de. Yalnız kuzeye döndüm. Rüzgar daha beter arttı. Ama yeni yerler keşfetmek çok keyifli. Burası epey bir yapılaşmış yahu. Vallahi. İnanılmaz yani. Bundan 5 sene 10 sene evvel burada hiçbir şey yoktu. Şu arabayı takip edelim. Hadi bakalım. Evet, yağmur yağacakmış gibi duruyor aynı. Umarım yağmaz ama yani üstünde hiçbir koruyucu ekipman yok. Yanında da yok. Şu köprü altından gidelim, biraz tırmanalım bari. Tırmanış yaparız. Geldik ormanlık alana. Çıkmaya devam ediyorum. Yalnız hava hemen değişiyor burada. Biraz daha serin ve temiz havayı ve oksijeni hissediyorsunuz.
Evet, burası Eskiler yolu. Buradaki bisiklet yolu fena değil. Gayet iyi. Birazdan sürüş bitiyor. Tahminimce 46 kilometre falan biter. Yavaş yavaş nabız düşürüyorum şimdi ya. Kendimi soğutuyorum. Nabız düşsün diye aşağıya. Öyleyse bu hafif sürüşümüzü kapanıyor değerlendirelim. Orada görüşelim. Hadi bay. Evet dostlarım. Bu sürüşte tamamlamış olduk. Hafiften yağmur çisemeye başladı. Yani tam zamanda geldik diyebilirim. Güzel bir sürüş oldu. Summer ekranı da bu şekilde. 45.9 46 olsun. Kaç metre için birbirimizi kırmayalım. Evet, yani zaten tempolu sürüş yapmaya çıkmamıştık ama yine de trafikte birazcık uğraştırdı. Yine de benimle beraber pedalladıysanız teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşürüz.